Merhaba.
Ben aldım canım kolonyamı senden.
Merhaba. Gelin nerede? Sen kolan mı sen mi tutuyorsun?
Gelin bir dakika sonra gelecek. Bir dakika.
Görüşeceğiz biz sana.
Merhabalar. Yetişmedi herhalde.
Merhaba, hoş geldin. Yok, menümüz yetişti çok şükür.
Gelinin karşılamaması iyi olmadı. Gerek bizi karşılardı, kaynana tek karşıladı. İyi bulmadım.
Ya keşke yetiştirebilseydi. Üstünü giyinmiş olarak bizi karşılasaydı ama olmadı ama hani bizi karşılasaydı biz ona zaten üstünü giyinmesi için zaten izin verecektik yani.
Nasıl oldu gününüz? Nasıl geçti?
İyi geçti.
Yoruldu.
Biraz yorgunluk oldu.
Kadar da olacak.
Sanırım hiç zamanınız yetmedi.
Yemeklerde zamanımız hepsi bitti, menümüz yetişti. Masada birazcık eksiklikler oldu, orayı yetiştiremedi. O da panik yaptı, çok panik yaptı.
Yani aynen kaşıkları atıp gitmiş çünkü. <laughs> Yani
Yok, atıp gitmedi, yetiştiremedi kıyafetini giymek için.
Kaşıkların altında peçete.
peçeteleri de yok.
Yetiştiremedi işte. Masayı yetiştiremedi.
Benim gelinim çok güzel kurmuştu. Hani düğün salonu demiştiniz. Hani bu da evet doğru düğün salonu gibi.
Evet, düğün salonu gibiydi.
Burada daha güzel olmuş.
Burası sade.
Burada nikah masası gibi olmuş.
Nikah masası gibi değil, sade, gayet de güzel. Sadece eksikliği var, o da olabilir.
Hayır hayır. Evet çatalımız yok.
Merhaba. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Kusura bakmayın geciktim birazcık. Hepiniz tekrar hoş geldiniz soframıza.
Teşekkür ederiz. Yetiştiremedin herhalde.
Yok yetiştirdim de son.
Masanı yetiştirememişsin tam.
Ya masamda son 2-3 dakika kafam karıştı.
Öyle acele.
Orada da bir dakika kala da giyinmeye gitmeyi tercih ettim. Çünkü sizi hani şeyli mutfak önüyle karşılamak istemedim.
Benim gelinim karşıladıydı.
Doğru söylüyorsunuz ama benim de bayağı zahmetli bir menüydü.
Yani zahmetli de olsa bizim karşılamamız.
Ama sizi şöyle mutfak önlüğüyle karşılamak istemedim.
Merhaba.
Aa merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Canlı bir akış yapalım ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
çok
Ne, şimdi ne oldu? Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de çok şıksınız.
çok şıksınız bugün.
Hoş geldiniz. Ne oldu bir tane bir şey oldu. Ne oldu?
Son bir dakika kala giyinmeye gittim ya, 1,5 dakika geç çıktım.
He.
Ama
Gelin bizi karşılamadı.
Kim karşıladı?
annem.
Kayınvalide karşıladı.
Annem.
E olsun ya, ne olacak?
1,5 dakika sadece.
1,5 dakikadan şey olmaz ya, olur mu?
Ondan sonra
Sadece 1,5 dakika değil yani. Yani masa düzeni de eksik. Mesela sizde
Masada heyecan yaptı, yapamadı.
Evet.
kaşık var, bende kaşık var.
Evet.
Kaşık, bıçak var,
Yapamadı.
Bakayım bir saniye, ben daha yeni.
çatal kaşık var. Yani çok...
Yetiştiremedi. Sadece masayı yetiştiremedi.
suyumuz,
Çok karışık.
Orada karıştı.
Zuhal Hanım suyumuz,
Kafası karıştı, yapamadı.
Şimdi bu tatlı çatal bıçakla yenen bir tatlı mı? Çatal kaşıkla mı yenen bir tatlı?
Doğru.
İşte bura karıştı.
Ya masada kafam karıştı. Son 4-5 dakika kala girdim ya.
Ha. Telaş yaptı.
Telaş yaptı, telaş yaptı.
Çok telaş yaptım.
Ama tabaklar falan diziliydi değil mi?
O hepsi böyleydi.
peçeteler tek.
Ha iyi.
Böyleydi. Şu anki haliniz gibiydi.
Anladım.
Sadece kaşık çatal korkuyan kafam karıştı.
Zuhal Hanım bizim kaşıklarımız peçete vardı. Onlar bile yok. Bizim çiçeğimize duvarda çiçeğimize şey buldulardı.
Evet, çok güzeldi, evet.
Ama bu da nikah masasının çiçeği. Yani nikah, evet, evet.
Tabakta mı o çiçek?
Bu
Evet.
Tabakta.
lorman tabakta.
Çünkü bizim çiçeğimiz normal tabakta da değildi.
Öyle bak biz o şekilde aldık.
Evet, biz öyle aldım ben onu.
Yani biz kendimiz ya
Böyle mi satılıyor?
Evet.
öyle satış. Biz onu yani kendimiz yapmadık.
Biz ona hiçbir şey yapmadık.
Heh. Hadi
Direkt öyle aldık.
Böyleymiş.
Öyle o şekilde satın aldık.
konuşun bakalım. Hani dün benim gelinimin her şeyini buluyordunuz ya bir kulp.
Şunda kaşık
Hadi söyleyin. Söyleyin hadi, susmayın.
Suları da doldurmamış,
Susmayın.
İşte masayı sade yemeklerimiz yetişti ama masayı sade yetiştiremedik.
yetiştirememiş onu da. Yetiştirememiş onu da.
mumlar yanmamış.
Ya masada da koydum, birazcık yanlış koydum.
Koymuş da eksikler var,
Eksik koydum.
Eksikler var,
karışıklık var.
Yoksa masamda
eksikler var.
Eksikler var.
koydum yani. Tabağımı, çiçeğimi hepsini koydum ama kaşıklarda ve bardaklarda son kafam karıştı.
Eksikler var.
Orada karıştırdım.
Mumlar yanmamış, sular dolmamış.
Yoksa evet.
Yani
Kaşıklar yere atılmış, peçete falan yok.
Tamam işte karıştı o kadar.
Peki.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Söylüyorum zaten kafamın karıştığını.
Şöyle yapalım. Biz sana kaseleri verelim.
Evet. Tamam.
Sen çorbamızı bir doldur.
Evet. Tamam.
Sonra da artık yeri geldikçe, sırası geldikçe bu eksikleri tamamlarsın sen.
Tamam. Tamam.
He, orada isteyene verir.
Anneciğim dur.
O kadar olur.
Bizde değil, bizden değil.
Alttan alacağım.
O kadar olur.
Şeyden.
Tamam.
Fark etmez. Ne çorbasıydı Sevilay?
Erzurum usulü ayran çorbası.
benim masama düğün masası dedi kayınvalidesi. Kendinde hiçbir şey yoktu. Yani benim gözümde sıfırdı. Çünkü benim gelinimin her şeyi dört dörtlüktü. Ama karşıladı. Dört dörtlük her şeyini süsledi. Masasını, yemeğini. Ama 4 verdiler. Dörtlük masa değildi.
Olmamıştı masası, beğenmedim.
Ya masada birazcık son dakika olduğu için yanmıyor. Kafam karıştı. Son birkaç dakika masaya gittim. O yüzden biraz eksikliklerim var. Haklılar. Çorbamı şu an sıcak su koyuyorum. Çorbam birazcık katılaştığı için.
Siz sakinleşmiş gibisiniz bir.
Sakinleşmedim. İçim öyle şey ki böyle gülüyorum ama yani durulmadı kesinlikle.
Gülüyorsunuz ama ben de dedim iyi. Sular duruldu dedim ama dün çok sinirliydiniz ben çıkarken.
Çok sinirliydim, çok sinirliydim.
Hatta ben erken kaçtım, kusura bakmayın.
Çok sinirliydim.
Öyle çok gergin ortamlarda ben de geriliyorum.
Evet.
Baktım bitmiyor yani. Bayağı bir tepki gösterdiniz.
Yani 4, evet 4 puanı gördükten sonra benim şartelle attı.
4 puanları gördükten sonra evet bayağı bir
Şimdi
Heh.
attı.
Zuhal Hanım o dördü vermeden bize parmak salladı. Yani sanki evet sen parmak salladın, sen dedin ki bana gelinimin hakkını yiyemezsiniz.
Neyine parmak sallamadım. Sen konuşma yiyemezsiniz dedim.
Yiyemezsin. Biz yemedik ki, daha notumuzu göstermedik ki yedik yemedik. Sen öyle yaptığın zaman adam daha şey yapıyor.
Puandan evvel mi?
Ne ya puan verir ne
Puandan önce bir
Ha
he.
parmak sallama.
kabul etmem düşük puanları gibisinden bir şey söyledi.
Evet, evet düşük puan verirsin, ben hakkımı yedirmem.
Düşük puan yani hakkını yedirmem dedim. Hani konuşma tarzımız böyle herhalde.
Bir de
Yediler mi peki hakkını?
Yediler tabii.
parmak sallıyorsun, sen parmaktan bizi korkutacağım.
Yediler.
Sen elini masaya vuruyorsun, sen burada kavgaya
Vurdum.
Uyardım ben zaten.
gelmemişsin yani. Biz burada sakin sakin
Vurmaması gerektiğini söyledim.
Evet, evet.
birbirimizi konuşacağız. Yani kavga etmeye, dövüşmeye gelmedik.
Dövüşmeye gelmedik. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Tabii kendin gelinin de ben sana 6 verdim.
Yani bir de hani biz
Sen çıktın.
gelinime demek ki yemeğini beğendin, 6 verdin.
Doğru.
Tamam.
Beğenmedim ama verdim işte. Pişmanım, pişmanım.
Beğendin de 6 verdin.
He.
Beğenmese 6 vermezdin.
He. Yok beğenmedim.
Ben de gelininkini beğenmedim zaten, ona 4 verdim.
Beğenmedim. He. Tamam.
Beğenseydim 6 da verirdim, 7 de verirdim. Onun hakkı neyse verecektim.
Erzurum usulü ayran çorbamı koyuyorum. İnşallah kayınvalideler beğenecek.
Ama öyle.
Hadi gelin hanım, dün benim kızıma geç kaldı diyorlardı.
Şimdi bir de benim anlamadığım bir konu, sanki buraya puanları birbirimize borç veriyor gibi. Yani verdiğim puan borç değil, hiçbir geline borç değil yani.
Yok.
Eğer ki şimdi siz Aysel Hanım'a 6 puan verdiniz. Gelininizin sofrası güzel olsaydı bence hakkı 6 değil 8 puan vermeliydi.
Aynen, aynen, aynen.
8'i beklemeliydiniz. Verdiğiniz puanı değil, verdiğiniz puanı bekliyorsanız ben borç puan verdim gibi oluyor.
Bekleyin.
Bravo, güzel bir şey söylediniz.
Yani hoş değil o.
Hayır, borç değil.
Ben hep yani bir saniye.
Hoş değil yani.
He.
Doğru söylüyor Fatma Hanım. Şimdi siz ona verdiğiniz o da size vermek zorunda değil ama
Hayır, o
Değil.
doğru puanları vermek zorundasınız.
Aynen yani belki sofrası güzel.
Sizin tek zorunluluğunuz hak edilen masalara güzel
Kesinlikle.
Aynen.
puanlar vermek.
Yani keşke
Evet.
Şimdi dedi ki benim gelinim evde bana kızmış ki sen nasıl altı verirsin?
8 puanlık masa olsaydı.
Benim gelinim beni yönetemez ki.
Ay biraz zor olacak bugün böyle.
Ben burada yarışıyorum.
Evet. Yapmayın lütfen.
Kimin gelini kızmış 6 puana?
Hayır, hayır, benim
Döndü hanımın gelini demiş ki altı niye verdin?
Peçete rica edebilir miyim?
gelinim öyle kesinlikle benim gelinim o konuya girmedi.
Sen dün söyledin, sen dün söyledin ki benim
Anne kaç verdin dedi. Şunu verdim kızım dedim. Tamam anne sen dedi vicdana verdin mi dedi.
sen dedin ki sen hayır sen dedin ki benim gelinim bana demiş ki sen nasıl altı verdin?
Tamam dedim. Benim gelinimi karıştırma istersen. Bak benim gelinimi karıştırma istersen.
Karşı. Çünkü gelinin sofrasıdır.
Sadece yemeklerini sen konuş benim gelinimi.
Tamam, gelinin sofrasıdır.
Benim gelinim benim şeyime şey vermez.
Ben de işte öyle diyorum. Gelin beni yönetemez. Gelin bana akıl veremez. Ben burada yiyorum, ben burada görüyorum. Ben ona göre puan vereceğim.
Tabii ki siz veriyorsunuz. Jüri sizsiniz. Siz veriyorsunuz puanları.
Aynen.
Ha bazen tabii gelinler tepki gösteriyorlar.
Şimdi hani gel.
Niye verdin, niye ettin? O da yanlış yani.
O ayrı.
Onlar da yarışacak.
O söylediği zaman da gel de burada masada söylemenin bir anlamı yok.
He, anladım.
Ve illa ki söyleyeceğim yani. Ama gel de burada masada konuyu açmanın bir anlamı yok.
Ama dün de 4 puanlar biraz az olmadı mı gerçekten de yani?
Ama o hakkı, onu hak etti.
4'ü hak etti.
Evet. Dört hak.
Aa yok, katılmıyorum.
Kusura bakmayın lütfen.
Ya olmayan şeyler vardı da dörtlük de değildi yani.
Ne? Evet, dörtlükte değildi.
Köf.
Yani benim gelinimin sadece şuraya yaptığı emek vardı.
Köf.
Kendi elleriyle yaptığı emekler vardı.
Masa bir şey demiyorum. Hayır, hayır. Bak masa hiçbir diyecek yok.
Yemekleri de çok çok güzeldi.
Yok. Şimdi biz
Benim 12 senelik gelinim. Ben hiç daha bir gelinimin yemeğine bu yemeğin şey olmuş demedim yani.
olabilir senin ağzın damak tadın ayrı.
Heh. Sen de dün bülbül gibi konuşuyordun, gülüyordun. Hadi konuşsana.
Ben sənə gülmədim, sən yanlış anladın. Ceviz, dedi tatlının altında ceviz var ha, o ceviz sözünü ceviz demədi. Başka bir şey dedi, mən ona güldüm.
Ben yanlış söylemişim yani.
Ha
Evet,
He.
Aysel Hanım'a, ha.
Olabilir, olabilir.
Aysel Hanım'ın söylediği yanlışa mən nə gəlinə
Ben olabilir yani yanlış
Size
gülmədim, nə sənə
olabilir.
kızdı.
gülmədim. Ama sən çox yanlış laf söyledin.
Evet.
Heç yakışmayan laf söyledin.
Doğrudur. Evet. Ben bazen işte böyle
Evet, o da hoş olmadı tabii ağzınızdan
Evet,
Evet,
çıkan şey.
evet.
hiç hoş olmadı ama bir bayana da yaraşan laf
canım bir su alabilir miyim?
Tabii.
değil o.
Hala sinirliyim, sinirimi yenemedim. Çünkü gelinim o haline dün çok üzüldüm. Kanın terin içine battı kız. Zamanla yarıştı. Ondan sonra 4-4 bastırdılar. Onun için yani çok daha sinirimi yenemiyorum.
Ama mən onun gəlinə gülmədim. Yenə deyirəm, gülünəcək bir halı yox idi gəlinin.
Halbuki o yanlış anladı. Şelale bana güldü. Ben ya içindeki cevize başka bir şey demişim, ona güldü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.